Bize biraz kendinizi tanıtabilir misiniz?
İsmim Çolpan. Yaptığım iş, eğitim hayatım çevre mühendisliği ve deniz bilimleri üstüneydi. Uzun yıllar suyla, denizlerle ilgili çalışmalar yaptım. Hem temiz su kaynaklarıyla ilgili, hem kirli su kaynaklarıyla ilgili, hem bu kirli su kaynaklarının ne şekilde arıtılabileceği ile ilgili çalışmalarda bulundum.
Sizce kirli su kavramı nedir? Kirli suları tekrar temiz hale getirebilir miyiz?
Su nasıl kirlenir? Suyu temiz olarak alırız, kullandıktan sonra suyu kirli olarak bırakırız. Mesela bulaşık yıkarız. Bulaşık yıkarken suyun içine neler karışır da onu kirletir?
Yemek artıkları.
Yağlar karışır. Onun dışında çok önemli bir şey daha karışır. Tabaklarımızı, bardaklarımızı temizlerken deterjan karışır. Bu deterjan aslında yağlardan çok daha tehlikeli bir kirleticidir. Yani suyun içerisine deterjanlarla giren bir sürü arıtılmadan yok olmayan toksik maddeler vardır temizlik malzemelerinde. Su insan kullanımı sonucunda bunlara biz evsel pis su diyoruz aslında. Bunun yanı sıra bir de endüstri yani fabrikalarda kullanılan su var. Onlar da fabrikadaki işlemler süresince kullanılan suyun özellikle zehirli maddelerle kirlenmesi demek oluyor. İşte bunların hepsi borularla toplanır ve pis su kanallarına gider. Ve eğer o pis su kanallarından sonra bu su arıtılmazsa oradan pis su olarak nehirlerimize, denizlerimize karışır.
Yani suyu insanların içebileceği bir şekilde arıtıp halkımıza nasıl sunabiliriz? Bu konuda neler yapabiliriz?
Şimdi arıtma konusunda bir şeyler yapmak için bu konuyu bilmek gerekir. Bireysel olarak biz ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz Zeynep? Daha az su tüketip daha az kirli su üretebiliriz. Dikkat edersen bir tüketmekten bahsediyorum. Yani musluktan akıttığımız su, banyolarımızda kullandığımız duş suyunu ne kadar az kullanırsak, tabii ki temizlenmek şartıyla, o kadar az pis su üretmiş oluruz, öyle değil mi?
Evet.
Yani hem su kaynağını az tüketiriz hem de pis suyu az atarız. Dolayısıyla birey olarak bize düşen şey de tasarruflu davranmak. Su ve özellikle de temizsu herkesin hakkı. Sadece bizim hakkımız değil. İklimin değiştiği bu zamanlarda çok çok daha fazla dikkatli olmalıyız.
Su ve temizlik röportajına katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.